sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli beş Dersdestek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Dersdestek Yayınları sayfa elli beş aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallere karşı Türk halkının gösterdiği tepkilere örnek oluşturabilecek bir belge görüyorsunuz. Belgeyi okuyunuz ve soruların cevaplarını noktalı yerlere yazınız. Ey bedbaht Türk! Wilson ilkeleri ve insanlık adına senin hakkın elinden alınıyor ve namusun lekeleniyor. Buralarda Rum'un çok olduğu ve Türklerin Yunan işgalini memnuniyetle kabul edeceği söylendi. Bunun sonucu olarak güzel memleketin Yunanlılara verildi. Şimdi sana soruyoruz, Rumlar Türklerden daha mı çok? Yunan egemenliğini kabul etmek istiyor musun? Artık kendini göster. Bütün kardeşlerin Maşatlık meydanındadır. Oraya yüz binlerce toplan ve bu bölgede çoğunluk olduğunu bütün dünyaya göster. Burada zengin fakir, ilim cahil ayrımı yok. Yunan egemenliğini istemeyen bir çoğunluk olduğunu ilan et ve kanıtla. Bu sana düşen en büyük görevdir. Geri kalma, üzüntü ve pişmanlık fayda etmez. Binlerce, yüz binlerce kişi olarak Maşatlık Meydanı'na koş ve milli heyetin emirlerine uy. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Reddi İlhak Milli Heyeti Hayat Tarih Mecmuası, bin dokuz yüz altmış yedi, S beş, S kırk dört. Birinci belgeye göre işgal nasıl değerlendirilmektedir? Cevap, Rum'un çok olduğu ve Türklerin Yunan işgalini memnuniyetle kabul edeceği olarak değerlendirilmektedir. Ama yanlış bir değerlendirmedir bu. İkinci işgallere karşı önerilen karşı koyma yolları nelerdir? Cevap, mitinglere, meydanlara inilip kalabalıklar oluşturularak insanların dünyaya Türk'ün burada fazlalığının gösterilmesi istenmektedir. Bütün kardeşlerin Maşatlık meydanındadır. Oraya yüz binlerce toplan ve bu bölgede çoğunluk olduğunu bütün dünyaya göster. Burada zengin fakir, ilim cahil ayrımı yok. Yunan egemenliğini istemeyen bir çoğunluk olduğunu ilan et ve kanıtla. Üçüncü, sizce önerilen yöntemlerle vatanın bütünlüğünün korunması ve işgalden kurtarılması mümkün müdür? Neden? Cevap, yeterli olmasa da başlangıç olması bakımından değerlidir. Çünkü insanların bir olması, birleşmesi sonraki müdafaanın temelidir. Dördüncü, size göre Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında başlayan işgallere karşı vatanın kurtuluşu için neler yapılmalıdır? Cevap, birlik olunmalı, organize olunmalı, halkın desteği olmalı, halk elinden ne geliyorsa maddi ve manevi olarak karşı koymaya gönüllü olmalıdır.
sekizinci Sınıf Dersdestek Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa elli beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.